YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün suda nasıl mum yakılır bunu göreceğiz. Bunun için gerekli malzemelerim mum, bir çakmak, bir bardak su, yağ ve ortası delinmiş bir plastik. Ben bu plastiğin ortasını az önce deldim. Fitil geçireceğiz bu plastikten. Hemen ben bu suyun içinde nasıl mum yakacağız bunu anlatmaya geçiyorum. Mumu şöyle ikiye ayırıyoruz. Bu mumun içindeki şu fitil kısmını alacağım. Bizim işimize yarayacak olan kısım bu fitil kısmı. Şimdi bu fitili şurada ortasını deldiğim plastikten geçiriyorum. Evet, şu şekilde fitilimizi geçirdik. Şimdi bu suyun içine birazcık yağ ekleyeceğim. Görüyorsunuz yağ üstte toplanıyor. Şimdi bu plastiğe geçirdiğimiz fitili bu yağlı suyun içine bırakıyoruz. Görüyorsunuz yüzüyor. Plastik bu fitilin yüzmesine sağlıyor. Şimdi bakalım bu mum yanacak mı? Hemen deneyelim. Çakmağımızı yakıp mumumuzu ateşe veriyoruz. Bakalım ne olacak? Evet, şu anda mumumuz gördüğünüz gibi oldukça güzel bir şekilde yanıyor. İçinde yağ olduğu için fitilimiz sürekli yanmaya devam edecek. Oradaki yağ bitene kadar, fitil bitene kadar yanmaya devam edecek. Ben bu aradaki renk farkını da çok beğendim. Suyun üzerinde yağın durması hoş bir renk verdi. Mum yanarken güzel bir görüntüsü oldu. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek dileğiyle.